Evet, üç, iki, bir dedik ve kayda başladık herhalde. Tekrar merhaba sevgili dinleyiciler, hoş geldiniz. Bugün gene son derece değerli bir misafirim var, sevgili Serdar Urçar. Şimdi Serdar'ı <laughs> anlatmaya çalışsam yayın vaktimiz yetmeyecek. Ben o yüzden onun müsaadesiyle sadece deneyimlerini böyle bir name tag olarak vermeye çalışacağım. O da benim gibi meslekte çok genç, sektörde sadece otuz yıllık bir geçmişi var. <laughs> Neler var? Satış var, satış yöneticiliği var, kanal iş geliştirme var, mentorluk, sivil toplum örgütü üyeliği, dijital dönüşüm liderliği, melek yatırımcı, podcast yayıncılığı ve Komodif C E O'luğu. Sevgili Serdar, hoş geldin.
Hoş bulduk Cem. Vallahi sen öyle anlatınca benim de hoşuma gitti. Bundan sonra beni sen tanıt yani.
Her, her zaman.
<laughs> Gerçekten motive edici oldu.
Büyük, büyük keyifle ama şimdi atladığım bir şeyler olabilir. Senin eklemek istediğin bir şeyler var mı bu, bu geçmişlere bakınca? Film şeridi gibi akıttım ben şimdi.
Yo, aslında şöyle, ben son dönemde kendimi nasıl tanıtıyorum? Belki oradan devam edebilirim. Bir ayağı kurumsal dünyada, bir ayağı, bir ayağı startup aleminde olan birisi olarak tanımlıyorum. Tabii ki bir profesyonel yönetici e, geçmişim var. Bir kurumsal hayat, bir beyaz yaka geçmişim var. Ama son altı yedi yıldır da startup ekosisteminde tabiri caizse kas geliştiriyorum. Hem e, melek yatırımcı olarak hem mentor olarak hem de şimdi startup C E O'su olarak masanın öbür tarafına geçtim ve hani girişimcileri, startup yöneticilerini çok daha iyi anlayacak bir deneyim yaşıyorum. Dolayısıyla dediğim gibi kurumsal dünya bir tarafta, startup alemi bir tarafta, ikisinin e, kesişim kümesi olan bir yolda e, ilerlemeye devam, öğrenmeye devam, gelişmeye devam. Çok kısaca böyle özetleyebilirim.
Valla o kadar güzel bir pas attın ki şimdi aslında sorularımdan bir tanesi bununla ilgiliydi. Ama ilk sorum olsun o. Şimdi masanın her iki tarafında da bulundum.
Tabii ki.
Yani hem kurumsal tarafta hem de startup dünyasında. Şöyle bir kıyaslar mısın kabaca kurumsal ve startup dünyasını?
Evet, ya bu konu çok da konuşuluyor. Yani kurumsal dünya, startup alemi, kurumsalda mı başlamalı, startupta mı başlamalı? Ö- öğrenciler falan da çok soruyor bu soruyu. Ee, sağda solda konuşma yaparken veya işte bir sohbet imkanı olduğunda. Ya ben kıyaslamaktan daha çok kendi deneyimime bakarak da Cem, bilmiyorum sen ne düşünüyorsun ama tamamlayıcı olduğunu düşünüyorum.
Tabii ki.
Bunlar hani farklı egzersiz programları yapmak gibi, özellikle de bir yönetici, bir operatör, yani icranın içinde, icranın başında, icradan sorumlu birisi olarak söylüyorum. Kurumsal alem ne öğretiyor? Metodoloji öğretiyor, sistem öğretiyor, sürecin önemini öğretiyor, süreç yönetmenin önemini öğretiyor, ekip yönetmeyi, ekip yönetmenin önemini, ekip inşa etmenin önemini öğretiyor. E, startup alemini öğretiyor. E, startup alemi aslında cesareti öğretiyor. Deneme yanılmaktan korkmamayı öğretiyor. Çevikliği, hızı, gerekirse bir yola girip tekrar yoldan çıkıp başka bir yola girmekten korkmamayı, e, deneme yanılmada deneme yaptığın zaman başarısız olmaktan korkmamayı öğretiyor. E, Risk almayı öğretiyor. Dolayısıyla ben kendime baktığımda kurumsal dünya, kurumsal dünyadaki deneyiminden sonraki Serdar'la altı yedi yıllık startup ekosisteminde geçirdiğim zamandan sonraki Serdar'ı karşılaştırdığımda o kurumsal dünyanın kazanımlarını olabildiğince tutan ama kendine daha çevik, daha esnek, daha e, cesur kaslar eklemiş birisini buluyorum. Dolayısıyla aslında tamamlayan deneyimler. Hani buradan şuna, şuraya da gelmek istiyorum. Hani çocuklar hep soruyor, eminim sana da soruyorlar. Ya abi işte ne yapsak, kurumsal bir şirketten başlasak, direkt startup'tan başlasak, direkt kendi şirketimizi mi kursak? Bence kesin doğru bir yol yok. Ama ben hala hani kendi deneyime bakarak okul bir şirkette başlayıp bir sektörü öğrenip bir miktar operasyon deneyimi yaşadıktan sonra girişimci olmanın, eğer illa kendi şirketini kuracaksan, başarı şansını arttırdığını düşünüyorum. Ki bence herkes kendi şirketini kurmak zorunda da diyeceğim. Türkiye'nin veya ülke dünyanın başarılı akademisyenlere, başarılı bürokratlara, başarılı sanatçılara, başarılı profesyonel yöneticilere senin benim gibi çok ihtiyacı var bir yandan da. Yani her profil önemli. Çok uzattım galiba ama.
Yüzde yüz katılıyorum. Yo yo yüzde yüz katılıyorum. Açıklamalar o kadar değerli oldu ki aslında açıklamaların içerisinde benim ikinci soruma da bir altlık oluşmuş oldu. Ee, startup'ı kurmak farklı bir yetenek, farklı kas ama startup içerisinde onu yönetmek ve yöneticilik yapmak da farklı bir şey. Şimdi startup'a girişimci olarak başlamış ama daha sonra yönetimci, yönetime geçmiş olanlar için ne önerirsin aslında? Nelere dikkat etmeleri gerekiyor?
Evet. Ya bence bu çok güzel bir soru. Benim de üzerine çok e, kafa patlattığım bir konu. Şimdi bu Komodiv C E O'luğu, Startup C E O'luğuyla daha da pekişti buradaki sorular ve deneyimler. Şimdi baktığında şirketlerde ne var? Şirketler ve kurucular için işte başlatmak var, büyütmek var ve sürdürmek var. Şimdi aslında başlatan profil, büyüten profil ve sürdüren profil de farklı profiller. Bazı kurucular, bazı yöneticiler, bazı liderler bu üç fazla da, üç profile de uyabiliyor. Ama bazıları tam olarak uyamıyor. Yani başlatan bir yerden sonra büyütemiyor, büyüten bir yerden sonra sürdüremiyor diye görüyorum. Ee, buradan da hareketle şuraya geleceğim. Yani girişimci olmak, işte bir konuda bir şeyi başlatmaya cesaret etmek, onu başlatmak, oradaki o yüksek enerji, yüksek iştah, risk alma olayı çok önemli. Ama benim gördüğüm kadarıyla Cem, her girişimci, her başlatan bir yöneticiye, bir lidere dönüşemiyor. Yöneticilik ve liderlik de başka bir vasıf. O da büyütmek ve sürdürmek için önemli. Yani her girişimci yönetici olamıyor. Bence yönetici olmayı başarabilen girişimciler e, girişimlerini çok ciddi büyütüyorlar, ölçeklendiriyorlar ve hani tabir caizse çınar şirketler ya da uzun süreli, uzun soluklu şirketler yaratıyorlar. E orada ne önemli? Yani kuruculara ne tavsiye edebilirim?
Bir defa farkındalık önemli. Kendime notlar da aldım. Ee, ondan oraya da bir yandan bakıyorum.
Süpersin, sağ ol.
Yani kendini iyi tanımak, kendi güçlü yanlarını iyi bilmek ve kendini tamamlayacak bir ekiple etrafını çevirmek çok önemli. Yani kurucular, o güçlü karakterler, güçlü egoların bazen şey isteği olabiliyor. Etrafta benim minik kopyalarım olsun, hep bana benzeyenler olsun. İşte öyle olduğu zaman ortaya iyi bir sonuç çıkmıyor. Seni tamamlayan insanlar olduğu zaman iyi bir sonuç çıkıyor. O önemli. Netlik çok önemli. Netlik ve iç iletişim. Şimdi girişimciler işin doğası gereği dış dünyaya odaklı, yatırımcıya odaklı, müşteriye odaklı çok yoğunlar. Ama ekip, ekip içi iletişim, ekipten geri bildirim alma, ekibin nabzını tutma, ekip şu anda düştü mü, kalktı mı, ne durumda, onun farkına varabilmek çok önemli. Yani hem netlik sağlayabilmek önemli, hem iletişim, iç iletişimi önceliklendirmek, iç iletişime az da olsa zaman ayırmak ya da işte optimal zaman ayırmak önemli. Hem de insanlardan geri bildirim alacak kadar açık olabilmek önemli. Şimdi kurucular, girişimcilerin genelde ister istemez yüksek egoları oluyor, güçlü egoları oluyor. Yani zaman içerisinde o egoyu dizginleyebilmek, o egoyu yönetebilmek, o egonun dışa açılan kapısını büyütüp dıştan gelen bilgiyi değerlendirebilmek önemli. Ee, girişimcilerin bir anlamda ensesinde de gözleri olmalı diyor ekip yönetirken ki dediğim gibi ekibin ritmini, nabzını, kimyasını doğru ayarlayabilsinler. Ya startup işi çok zor. Hatta geçenlerde Marc Andreessen'in e, bu Netscape'in kurucusu, şimdi işte dünyanın en önemli V C'lerinden birinin ortağı. Onun bir e, sözünü buldum Twitter'da. Hatta bizim içeride Fark Labs'te de paylaştım. Yani bir gün diyor zirvedesin, bir gün çukurun dibindesin. Bir gün bu iş oldu diyorsun. Ertesi gün yok yok bu iş olmayacak herhalde, duvara çarpacağız diyorsun. Yani korkunç zor bir e, duygusal ve hani mental durum aslında bir startup'ın içinde olmak. Hele kurucu olmak daha da öyle. O yüzden de şeyi de unutmamak lazım. Küçük kazanımlar, küçük başarıları ödüllendirebilmek, küçük başarılardan mutlu olmak, içeri o pozitif enerjiyi yayabilmek de kurucular, özellikle yönetici olmuş kurucular için çok önemli. E, ve bunu her zaman maddiyat olarak da düşünmemek lazım. Bir startup'ın kaynakları kısıtlı ama insanlara teşekkür etmek, sırtını sıvazlamak, harika bir iş yaptın, bu sayede buradan çıktık demek. Yani o başarıyı ödüllen görmek ve görebilmek ve ödüllendirebilmek çok önemli. E, bir de yani benim her yönetici, her liderde çok önemsediğim başka bir şey var. Eminim sen de aynı fikirdesindir ya da seni duymak <laughs> isterim. Ee, insanlar ne tip liderlerle, ne tip yöneticilerle çalışmak istiyor? Ee, kendilerini geliştiren, kendilerine yol açan, kendi içlerindeki potansiyeli ortaya çıkaran. Dolayısıyla bence girişimciler, özellikle iyi yönetici olmak isteyen girişimciler, insanları ya içeride ya dışarıda büyütmeyi önemsemeliler diye düşünüyorum. Ne kastediyorum?
İyi performans gösterenleri startup büyüyorsa, scale up oluyorsa, scale up'tan işte daha büyük boy şirkete doğru gidiyorsa o insanlara yol açmak, rotasyonla farklı görevler almak, onların işini, görevini, sorumluluğunu büyütmek çok önemli. Ha, bazı durumlarda bunu yapamazsın. Ya şirketin büyümesinden ya o profile uygun roller çıkmasından. O zaman da kendi kanatlarıyla uçması, belki kendi girişimini kurması veya farklı, daha başarılı olacak bir ortama doğru yol almasının önünü açmak, desteklemek, işte referansı olmak, arkasında olmak da çok önemli. Dolayısıyla hani iyi yönetici olmak isteyen girişimciler insanları, iyi performans gösteren insanları, iyi niyetli çalışanları ya içeride ya dışarıda büyütmeliler diyorum.
Tabii ki kesinlikle katılıyorum. Hep de şunu diyorum. Feedback is a gift ee, ve herhangi bir şekilde yöneticiler bu feedback mekanizmasını, yani iyi yöneticiler feedback mekanizmasını hem peerleri için hem altları hem üstleri için de kullanmalılar diyorum. Şimdi ben senin sözlerinden, senin podcast yayınlarından, o özlediğimiz podcast yayınlarından bir şeyler hatırlıyorum. Ee, herkes bir gün melek yatırımcı olmalıdır. Herkes bir gün Fenerbahçeli de olmalıdır diyorsun. Ama onu <laughs> şöyle bir refer kaldırıyorum.
Evet.
Şimdi evet, gerçekten Türkiye'nin
O bu yayının konusu değil. Bir spor spor kanalında konuşuruz.
evet, evet, Türkiye'nin çok yatırımcıya ihtiyacı var. Türkiye'nin çok melek yatırımcıya ihtiyacı var. Türkiye'nin çok startuplara ihtiyacı var. Ee, bu soru çok sorulmuştur. Yatırım yaparken herkesin bakmış olduğu belli kriterler var. Genel kriterler de var. Ama Serdar Urçar kriterleri vardır bir de. Sen yatırım yaparken nelere dikkat ediyorsun?
Evet. Ya bir defa hani ilk bahsettiğin konuya bir değinmek istiyorum. Melek yatırımcı. Yani bence mentor melek yatırımcıya çok ihtiyacı var ekosistemin. Yani para çok önemli ama hani akıllı para diyoruz ya, o paranın yanı sıra işte ilişki ağını oyuna sokan, kendi bilgi birikimini oyuna sokan, kendi deneyimini paylaşan, bir anlamda kurucuya, girişimciye, ekibe danışmanlık yapan yatırımcı tipi bence çok önemli Cem.
Evet.
Ki sen de öyle birisin, görüyorum ve izliyorum. Yani ya bizim gibi yöneticilik, operatör deneyiminden gelenler bunu paylaşabilir veya işte kendi girişimini kurmuş, exit etmiş, başarılı olmuş, başarısız olmuş girişimciler melek yatırımcıya döndüğünde onlar kendi deneyimlerini paylaşabilir. Akademisyen melek yatırımcılar akademik konudaki bilgilerini paylaşabilir. Dolayısıyla o mentor melek yatırımcı profili ekosistemin gelişmesinde çok önemli. Ya ben neye bakıyorum diye bakarsak da tabii çok klişe olacak. Ekip elbette önemli ama ekip derken de ne? Yani ben onu biraz daha spesifik şöyle tanımlıyorum. Bir, yani yalnız kurtlardan ben biraz korkuyorum. Yani yalnız kurtlar başlarken çok iyi ama büyütürken ve sürdürürken sıkıntı oluyor. Kendi etraflarına doğru ekibi bulmakta, kurmakta zorlanıyorlar. Bulsalar da bazen, bazen değil çok, yani Yani bazen veya çoğu zaman profile göre tutamıyorlar. Dolayısıyla hani baştan itibaren en azından iki kişi olsa, bir teknik ticari kafa olsa, hani bir ticari güçlü kafa, bir teknik güçlü kafa birbirini tamamlasa, tercihen üç kişi olsa bir ekip benim için daha iyi. Birbirini tamamlıyor mu? O çok önemli. Yani iki tane güçlü ticari kafa bir aradaysa ona ben çok güçlü bir ekip demiyorum. Yanlarına bir teknik kafa, teknolojik kafa da görmek isterim. E, dolayısıyla birbirini tamamlamak çok önemli ekipte. E, biraz evvel söyledim. Yani en azından şu gün geldiğim noktada üniversiteyi bitirdim, ertesi gün şirketimi kurduğum ekipleri bana daha riskli geliyor çok açık söylemek gerekirse. Yani biraz da olsa iş hayatını deneyimlemiş, özellikle de startup'ı kurdukları sektörde iş hayatı ve deneyim elde etmiş bir e, ekibin başarı şansını daha yüksek görüyorum. E, öyle ekipleri tercih ediyorum ve ederim. E, tabii bu işin ekip tarafı. Fakat benim hani en son Komodif deneyimim, bugüne kadarki mentor, melek yatırımcı deneyimlerim hepsini birleştirdiğimde şunu görüyorum Cem. Ekip çok önemli ama iki konu var ki onlar bazen çok iyi bir ekip olmasına rağmen bile startup'ı duvara çarptırabilir. Ee, bir tanesi ürün pazar uyumu.
Evet.
Yani hakikaten senin bir hipotezin oluyor. Elinde bir ürünün oluyor. O ürün pazara uyumlu değilse, pazarda bir büyüme damarına oturmuyorsa, hani böyle raylara oturmuş bir tren, bir vagon, bir tren katarı gibi o büyüme damarında gidemeyecekse, ekip ne kadar iyi olursa olsun o startup çok zorlanıyor. Ha diyeceksin ki pivot diye bir mekanizma var, pivot edebilirler. Evet, teorik <laughs> olarak evet. Ama pivot etmek öyle gözüktüğü kadar kolay bir şey değil.
Aynen.
O da zaman ve kaynak gerekiyor. Özellikle fonlamada falan sıkıntı çıkarsa, o para bulunamazsa pivot edecek ömür de kalmıyor. Dolayısıyla da hani oradan da bir adım geri gidersek o customer verification diyorlar ya, işte Steve Blank vesaire. Yani bir şeyin daha prototipi, belki maketi varken müşteriye gitmek, müşteriden geri bildirim almak, ürün pazar uyumunu olabildiğince erken test etmek bir startup için en az ekip kadar önemli. Ee, bir diğer konu da şu, aslında ürün pazar uyumuyla biraz ilintili bu söyleyeceğim. Geçenlerde bir TED Talk izledim. İşte tabii klasik Amerikalılar her şeyi ölçerler, biçerler biliyorsun. Biz de oralarda yetiştiğimiz için rakamlara dökerler. İşte bu araştırma yapmışlar startup başarısıyla ilgili en önemli faktörler vesaire, bir sürü startup'ı araştırmaya dahil etmişler. Tabii ki yine ekip mekip işte iş fikri falan çıkıyor ama bir numaralı faktör ne çıkıyor dersin? Hani sana da sorayım.
Müşteri feedbackleri, müşteriyi dinleme vesaire falan gibi ölçme, yani M V P süreçlerinin değerlendirilmesi herhalde benzer bir şey.
Evet. Ya onunla ilintili aslında zamanlama çıkıyor abi. Yani ne çok erken olacaksın ne çok geç.
Ha, timing tabii ki.
Yani her şeyin bir zamanı var, bir time to market'i var. O da çok önemli. Yani çok iyi bir ekip, çok iyi bir fikir ama zamandan önce duvara çarpabilir. Çok iyi bir ekip, iyi bir fikir ama birçok insan uygulamış zaten. Piyasa kanlı okyanusa dönmüş. Çok büyümeyebilir. Dolayısıyla zamanlama da çok önemli benim gözümde. Yani ekip, ürün pazar uyumu, ve zamanlama diye özetleyebiliriz.
Çok da örnekleri var zamanlamanın e, aslında. Bunların hepsi çok değerli girdiler. Özellikle bizi dinleyen bütün girişimci ve startup dünyası için. E, bir ekleme olarak ben de e, aynı şeylerden bahsediyorum. Fikre çok aşık olmayın. Fikir değişebilir. M V P süreçlerinizi çok iyi değerlendirdiğinizde pivota doğru giden, yani daha çok piyasayı dinleyin, müşteriyi dinleyin, marketi e, dinleyin. Türkiye'de binlerce e, girişim var ekosistem içerisinde. Ama baktığımızda bunlardan yani bir elin beş parmağı kadarı, keşke daha fazla olsa ama yurt dışında başarı gösterdi. E, biliniyorlar ve coğrafyaya yayıldılar. Nedir bizim sıkıntılarımız? Yerli startupların Türk, yurt dışına açılımdaki dertleri nedir?
Evet. Güzel soru. Ee, ya biliyorsun sen de ben de çok uluslu şirketlerde çok uzun yıllar geçirdik. İçerideyken de bu şirketleri bayağı da bir eleştirdik. İşte hantallar, bürokratikler, yavaşlar, bizim ülkeyi ya da bizim bölgeyi tam anlamıyorlar vesaire. Ama şimdi dışarı çıktığımda ve uluslararası olmak isteyen şirketlerin çabalarını gördüğümde yani eski şirketlerimize ne yalan söyleyeyim şapka çıkartıyorum Cem. Yani bir markayı, bir operasyonu altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz ülkede yapıyor olmak inanılmaz zor, inanılmaz e, kompleks bir iş bir defa. Yani onun bir altını çizerim. Yani kolay bir şey değil. Yani birkaç ülkeye bile açılmak kolay değil ki global olmak kolay olsun. Bir defa o var. E oradan hareketle neye geliriz? Bence yine biraz ekibe gelir. Yani ekibin hiçbir uluslararası iş deneyimi yoksa, başka ülkelerde çalışmamışsa ve uluslararası insanların olduğu ekiplerle çalışmamışsa e, orada iş biraz daha zor bence uluslararası açılım, globalleşme işi. Hatta hani KOBİ'ler ve daha büyük boy şirketlerde de ben aynı şeyi görüyorum. Hani globalleşmek isteyen şirketler mesela bunu tamamen Türk yöneticilerle yapmak istiyor. Ama hani sen de ben de gördük ki globalleşmek istiyorsan bir defa yönetim ekibin de global olmalı. Yönetim ekibin de uluslararası olmalı. Onu, onu başarabilmek, onu becerebilmek gerekiyor. Startuplara spesifik şöyle bir şey var. Özellikle B iki B startuplarda gözlemlediğim bir şey. Ee, ürün çok tabiri caizse ağır oluyor. Lightweight olmuyor. Yani Türkiye'de her müşterinin her isteğini karşılama eğilimi oluyor. Ya da müşteriler seni oraya itiyor, bilmiyorum. Ee, belki ikisi bir arada. Ama ürünler ağır, kompleks ve özellikle lokal şartlara çok uyumlu hale getirildiğinde uluslararasına gitme, globale açılma şansları biraz azalıyor. Böyle daha lightweight, customizasyonu daha az gerektiren, entegrasyonu daha kolay ürünler bence daha kolay global ve uluslararası olabiliyor. Ee, onun bir altını çizmek lazım. Ee, şimdi startuplar bakıldığında kaynakları çok kısıtlı şirketler.
Evet.
Yani bizim içinde çalıştığımız dev şirketler bile çok ciddi bir kanal ekosistemiyle çalışıyordu. Yani ekosistem inşa edebilmek, iş ortakları inşa edebilmek, başkalarının kaynaklarından faydalanabilmek çok önemli.
Bunu başarabilen, bu yolda mesafe alabilen şirketler daha kolay bence uluslararası olabiliyor. E tabii de şey de var Cem, yani lokal finansman, lokal büyüme, uluslararası finansman, uluslararası büyüme diye düşünüyorum biraz da. Yani uluslararası V C'lerden, uluslararası fonlardan para alabilme becerisini göstermek de uluslararası olmanın e, bir tarafı. Bir de tabii yani e, biraz kendimize de şey yapalım, reklam yapalım. Senin benim gibi mentörler ve danışmanlar da önemli. Yani daha önce uluslararası iş yapmış, çok uluslu şirketlerde çalışmış, global şirketler nasıl opera eder bilen, bilen, bilir, bilen akıllardan da faydalanmak. O üçüncü gözlerden, o dış akıllardan e, faydalanmak gerekiyor. Ama bütün bunları söylemekle beraber hani öyle alın işte hazır reçete şu beş şeyi yaptın artık uluslararası global olursun demek çok zor. Çok zahmetli, çok iniş çıkışlı, çok e, e, zor bir yolculuk. Dediğin gibi başarabilen dört beş tane startup'ımız var. Vallahi ben onlara şapka çıkartıyorum. Yani gerçekten çok önemli bir iş yaptılar ve yapıyorlar.
Aynen, aynen. Yani ben de hani satışta da derler ya, satışı kapatmanın üç altın kuralı, pazarlıkta kazanmanın yedi kuralı. Öyle üç ile beş ile yedi ile e, pek olmuyor. Biraz daha fazla kriter lazım. Daha çok emek lazım. Çok güzel söyledin zaten. Sen bizi dinleyen e, hem girişimciler hem de startuplar buradan e, çok kıymetli bilgilerle ayrılıyorlar. Sevgili Serdar, ağzına sağlık, vaktine sağlık. E, çok çok teşekkür ediyorum. E, şimdi bir e, kahve borcum oldu sana. Artık onu online'da değil de seni ziyaret ettiğim <laughs> zaman beraber karşılıklı içeriz. Ben yavaş yavaş kapatıyorum. E, kayıtı kapattıktan sonra seni bir, bir dakika daha tutacağım. E, değerli arkadaşlar, e, çok keyifli bir sohbetti bizim için. Özellikle benim için de. Umarım siz de aynı keyfi almışsınızdır. E, Serdar Urçar'a bir daha teşekkür ediyorum. Bol sağlıklı, kazançlı, satışlı, bol girişimli e, yeni startuplara e, yelken açan günlerimiz olsun diyorum. Sağlıcakla kalın.